İlimiz maalesef sağlık hizmetlerine erişim konusunda çok fazla çeşitliliğe sahip olan bir il değil. E, doğal olarak e, pek çok açıdan e, çevre illerde bulunan hastanelerde e, tedavi, sağlık hizmeti almak durumunda kalınıyor. E, bu durumda ortaya tabii insanların e, aklına takılan bazı sorular olabilir. Mesela e, kişi diyelim ki kendisi acil bir şekilde çevre illere acil bir şekilde nakledilmiş ve orada acil müdahale sonucu bir sağlık hizmeti almış. Bu tür durumlarda insanların karşılaştığımız pek çok örnekleri olduğu için söylüyorum. İnsanlardan haksız yere alınan sağlık hizmeti adı altında alınan ücretler söz konusu. İşte kişilerin en azından haklarını bilme noktasında bilinçlenme özelinde söylemek gerekirse, işte bunu bilmek kişilerin en azından bunları ödemesinin önüne geçebilecektir bu açıdan. Bununla ilgili Sağlık Bakanlığı'nın, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun daha doğrusu bir sağlık uygulama tebliği her sene aktüel bir şekilde yenilenerek yayınlanır. O yılın ücretleri bazında söylüyorum bunu. Mesela o uygulama tebliğinde yer alan düzenlemeler kapsamında kişilerden hiçbir surette ilave ek ücret alınmayacak olan alanlar belirlenmiştir. E, tabii bütün bunlar e, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun anlaşmalı olduğu, anlaşmalı çalıştığı kurumlar açısından söz konusu. Mesela e, bunlar arasında e, nasıl, hangi kurumlar? E, işte devlet devlete bağlı olan araştırma hastaneleri, üniversitelerin e, sağlık hizmeti sunan işte araştırma hastaneleri veya özel hastaneler. Yani eğer özel hastanelerin S G K ile herhangi bir anlaşması yoksa tabii bunlar uygulama alanı bulmayacak doğal olarak. Kişi Elazığ'a nakil edildiği zaman, özel hastaneye nakil edildiği zaman hemen acil müdahale kapsamında kendisine anjiyo uygulaması yapılıyor. Anjiyo uygulamasının sonucunda stent veya balonla damarlar açılıyor diyelim. İşte bu süreç içerisinde yapılan, işte takılan mesela stent miktarına göre veya işte balon takılan balon şeyine göre kişiden farklı ücretler talep ediliyordu ki bu ücretler yani günümüz şartlarında bazen çok fahiş boyutları bulabiliyor. İşte bunların alınması mesela normalde yasal değil. Yani o ücretleri falan ödemiş olan kişiler varsa da normal zaman aşımı süresi içerisinde kalmak koşuluyla bunları tüketici hakem heyetlerine başvurarak iadesini isteyebilirler veya tüketici mahkemelerine dava açabilirler buna ilişkin olarak. Kişi gidiyor, diyelim ki bir sağlık hizmetinden faydalanıyor. Gerek işte doktor muayenesi adı altında, gerek efendime söyleyeyim ilaç farkı adı altında ek ücretler talep ediliyor. Sonuçta bahsettiğimiz bu uygulama Tebliğin içerisinde buna dair oldukça çok detaylı değerlendirmeler var. Hatta yani aslında hukuk yazma teknikleri dışında bir düzenleme gibi geliyor bana. Çok karışık. Çok böyle yani gerçekten uzman kişilerin oturup da üzerine kafa yorup anlayabileceği şekilde konsipe edilmiş bir metin yazma şekli orada. Aslında vatandaşların bu bilgilere daha kolay ulaşması gerekiyor. Daha anlaşılır şekilde olması gerekiyor. Yani vatandaş diyelim ki ek ücret ödüyor ki S G K'dan maaş alan, emek, yani aylık veya gelir dediğimiz aylık ve gelir alan veya onların yakınları, bakmakla yükümlü olduğu kişiler şeklinde düzenleme. Bu kişiler mesela hani ben bunları ödüyorum, maaşımdan kesiliyor. Emekli gidiyor, bakıyor ya diyor benim maaşımdan bu kadar para niye kesildi? Yani, yani bir şey var, bir olguyla karşı karşıya, maaşından bir kesintiyle. Fakat bunun neden olduğu hakkında çok fazla bir fikri yok maalesef. Nasıl bilgilenecek, nereden bu bilgileri alacak? İşte bunların insanlara anlatılması açısından zaten temel çabamız. Hayatın pek çok alanında bu veya benzer sorunlarla karşılaşmak mümkün. Şimdi ilimiz özelinde, ilimiz maalesef oldukça fazla göç veren iller arasında. Bundan dolayı hani insanların belki mesela özel teşebbüs açısından düşünüldüğünde belki bu açıdan atraktif olmayabiliyor. Yani çekiciliğini çekiciliği olan bir şey olmayabiliyor. Yani veya devlet açısından hani kişi başına düzenlemeler bazında, yani bir metrekarede kaç kişi oturur hesabı yapılıyor ya. İşte ilimiz bazında nüfus yoğunluğuna bağlı olarak bu hizmetlerin getirilmesi düşünüldüğünde bu bir dezavantaj olarak karşımıza çıkabiliyor. Fakat buna rağmen buna rağmen bizim olmazsa olmaz dediğimiz durumlar vardır, kriterler vardır. Bunların minimum düzeyde dahi olsa muhakkak verilmesi, karşılanması gerekiyor. Bunlar olmadığı zaman işte asıl bilinçlendirmenin yapılması, vatandaşların bu bilgilerle donatılması çok önemli. Yani tekrar ediyorum, kişi kendi hakkının farkında değilse o hakkın varlığının ona bir faydası olmuyor bu haliyle. Yani o hak bir yerde duruyor, belki yasalarda var. Ee, çoğu insan bundan mesela habersiz olduğu için gidip fazladan ek ücret ödemek zorunda kalıyor. Ama insanlar bu konuda bilinçlendirilse, kendi mesleğim özelinde tabii barolar mesela ne yapabilir? Barolar medyayla, yerel medyayla işbirliği içerisinde çalışarak mesela bu türden bilgilendirmeler, bilgilendirmeler yapabilir örnek olarak. Yani bunu veya gönüllü bir şekilde meslektaşlarımız yapabilir veya da alanda uzman kişiler. Yani sosyal devlet olma ilkesi gereği her bireyin sunulan olan, sunulmuş olan bütün sağlık hizmetlerinden eşit koşullarda faydalanma hakkı var. Yani bu kapsamda değerlendirildiğinde Kişiler eğer ki ana dillerinin oluşturduğu handikap sonucu bu hizmetlerden yeteri kadar faydalanamayacaklarsa bunu doğuran sebeplerin ortadan kaldırılmasını beklemek tabii ki mantıklı olan bir şey. Ee, tabii bunun arkasında belki yani politik olarak da bir talebin olması gerekiyor. Artı halktan da böyle bir talebin somut bir şekilde hani vücut bulup iletilmesi gerekiyor belki. Yani vatandaşlar bahsettiğimiz bu yani ücret ödeme kısmı ile ilgili de bu böyledir. Yani yeteri bilinç düzeyine ulaşmamış vatandaşlarımızın, böyle bir haklarından dahi haberi olmayan vatandaşlarımızın bunu talep etmesini beklemek zaten mümkün değil. Bu açıdan yani bu açıdan bu tür bilgilendirmeler çok önemli. Yani insanlara bunların kendilerinin bir hakkı olduğunu anlatmak ve onların bunu anlamasını, kavramasını sağlamak bu açıdan çok önemli. Çünkü hak var fakat eğer kişide bu bilinç oluşmamışsa ve bu bundan dolayı kullanılmıyorsa var olan hakkın da çok fazla bir önemi kalmıyor. Sonuçta o pratikte uygulama alanı bulmuyor.